Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, dikdörtgensel desen ve dairesel desen e, şablon çoğaltmayı göreceğiz hep birlikte. Öncelikle dikdörtgensel desenden başlayalım. Katıdan şöyle hızlıca bir blok oluşturalım. iki yüz elliye iki yüz elli olsun. yüz elli eksi kırk milimetre olsun dedim. Onayladım arkadaşlar. Onayladıktan sonra şöyle şuraya bir cep açalım hep birlikte. Geliyorum tel kafese. Dikdörtgene bastım arkadaşlar. Bakın Shift'e basıyorum burada. Shift'e bastım, bıraktım. Shift'e mouse'a basıyorum aynı zamanda. Şöyle bir daha yapayım göstereyim. Dikdörtgene bastım arkadaşlar. Ardından Shift'e basılı tutuyorum. Başlangıç noktasına bastım ve bıraktım. Buradan mouse'u öteliyorum. otuz milimetre uzunluğunda. Buradan da eksi otuz milimetre uzunluğunda dedim. Bir daha enter dedim. Bir daha enter dedim. Şöyle bir cep oluşturdum arkadaşlar. İşte yirmiye eksi yirmi olsun. Geldim. Faremin sağ tuşu izometrik dedim. Katıya geliyorum arkadaşlar. Şöyle kes diyeceğiz. Eksi on milimetre kestim. Kestikten sonra dikdörtgensel desene geliyorum arkadaşlar. Şu tabana tıkladığım zaman zaten bu yapıyı komple aldı. Onaylıyorum. Onayladıktan sonra da e, burada mesela şu an bir yazıyor. bir, iki yazdım ama e, mesafeleri belirledim. altmış ise işte mesafeleri kırk, elli. Yani burada tamamen e, sizin tasarımınıza kalmış bir şey. Ters yön dersem sol tarafa doğru atar. Tabii sol tarafta katı olmadığı için şu anda göremiyoruz. Her iki yönde de dersem her iki yöne atar. Biz burada normal bir şekilde e, bu tarafa doğru at dediğimiz zaman böyle bu şekilde atmış oldu arkadaşlar. E, gayet basit bir kullanım var. Dediğim gibi Mastercam'de bir iş yapmanın birkaç yöntemi var. İster ilk yapıyı oluşturduktan sonra bu şekilleri çoğaltabilirsiniz. İsterseniz de e, çizim yaparken yapıp bu şekilde de hepsini toplu bir şekilde kes de diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen e, size kalmış bir şey. Aynı şey ne için geçer? Aynı şey bunun üstüne bir dikme çıkalım. Geldim dikdörtgeni. Şöyle bir yapı çizdim arkadaşlar. İşte eksi yirmi beşe eksi yirmi beş olsun. Şöyle şu şekilde. Onaylıyorum. Katıya geldim, profil çekereye. Geldim, işaretledim. Şimdi arkadaşlar katı gövde oluştur dersem şuradan da değiştirdim. Ne yapmam gerekiyordu benim bunları daha sonra birleştirmem gerekiyordu. Ama Mastercam'de şöyle de bir özellik var. Dış bükey, dış bükey ekle dediğiniz zaman da mevcut çizdiğiniz katının üstüne de ekleme yapıp devam eder arkadaşlar. Yani bu e, her zaman her çizimde belki işe yaramayabilir ama e, böyle bir yapılarda e, tekrardan bir şey yapacaksınız, çizim yapacaksınız. E, ekle çıkardan parçayı birleştirmenize gerek yok. Dış bükeye de ekleyip oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra dikdörtgensel desene geldim.
İşaretledim. Bunu da aynı şekilde ne kadar mesafede yapmak istiyorsanız şöyle yapalım. Kendisinden hariç mesafesi otuz milimetre. Şöyle yazalım arkadaşlar. Bakalım nereden nereye elliymiş. Geldim dönüştüre geldim. Yataya geldim şöyle. Bakın buradan burası yirmi beş. O zaman elli milimetre buradan burası oluyor arkadaşlar. Pardon. Başlangıç noktasından itibaren buradan elli milimetreymiş. Aynı şekilde yataya geldim. Buradan da elli milimetreymiş arkadaşlar. Yani mesafeyi buradan itibaren veriyor bize. Ee, arasındaki ölçüyü de eklemek istiyorsanız da ona göre hesaplayıp ekleyebilirsiniz. Katı modelde dikdörtgensel desen oluşturdu. Bu şekilde arkadaşlar. Geldim sildim. Şimdi daire merkez noktası yapalım. Şöyle. Geldim çapı iki yüz elli olsun dedim. Hemen şöyle katı model oluşturdum. İşaretledim. Ters yöne doğru işte elli milimetre olsun. Geliyorum. Buradan şöyle bir tekrardan çap çizelim. İsterseniz dairesel delik boşluklarından da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Hemen şöyle otomatik bir şekilde. Ee, mesela sadece bunu bir katı oluşturalım. Ters çevir dedim. Dış bükü ekledim. Yani buna e, direkt eklenmiş bir şekilde olsun. Dairesel şablonu geliyorum arkadaşlar. Malzemeyi seçtim. Onayladım. Bakın buradan da e, örnek kaç tane yapmak istiyorsunuz diyor. Şöyle üç, altı, sekiz tane dedim. Bakın bu şekilde de gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben bu parçaya bastığımda hepsini bir seçmesi lazım. Evet, hepsini bir seçiyorsa demek ki bu işlem doğrudur arkadaşlar. Yani dairesel ve e, dikdörtgensel çoğaltmanın mantığı bu şekilde. E, değiştirmek isterseniz de mesela şöyle açarsınız. Dairesel desen dedim. <clears throat> Buradaki e, şeyleri değiştirebilirsiniz. İşte tam daire yapmak istiyorsanız ya da e, burası tamamen artık arkadaşlar size kalmış bir şey. E, yani derseniz de bunları kırk beş derece altmış derece mesela yapmak istiyorsanız da altmış derece olarak da yazabilirsiniz. E, tabi burada sekiz olarak değil de altı olarak kalması bizim için daha iyidir arkadaşlar. Yani buradaki değerleri oynayarak e, istediğiniz şekilde gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada yüzeylerden e, katılar var. Yüzey oluşturduğumuz zaman veya bize bir parça yüzeye geldiyse arkadaşlar e, onlar katı model çıkarmayı e, Bu komuttan yapıyoruz. Zaten ileriki aşamalarda, C A M aşamalarına geldiğimizde e, bunların bazılarına tekrardan dönüş yapacağız arkadaşlar. E, her zaman bazen e, parçaya uygun komutlar olmuyor. Onu kullanamayabiliyoruz. E, bu daha çok C A M kısmına geldiğimizde işlemlerimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. E, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.